İyi akşamlar. Kesit Ötesi programında yine bu hafta sizlerle birlikteyiz sayın seyirciler. Bu haftaki dramımızın konuğu, baş kahramanı 48 yaşında törelerine ve geleneklerine bağlı olarak yaşayan Samet. Samet babası ve kız kardeşiyle birlikte yine her zamanki sabahlardan biri zannediyordu bu sabah. Ve marangozhanesinde kahvaltı ediyordu ailesiyle birlikte. İzleyelim.
Oh yeter be. Öldüm bugün baba.
He oğlum he.
Ah, vay benim güzel kardeşim. Ne güzel sofra hazırlamışsın böyle kız. Aferin. Büyüdün artık ha. Ama namusunla büyüdün.
Samet'imin altın gibi kalbi vardı. Çok iyi adamdı.
Samet kedilerin kuyruğuna konserve kutusu bağlar. Arabaların lastiklerini indirir. Kızları sıkıştırır. Yani öyle pis bir çocuktu.
Samet abi pırlanta gibi insandır. Akıl hocamdı benim.
Samet inanılmaz bir insandı. Çok ortam adamıydı.
Afiyet olsun babacığım. Afiyet olsun.
Bana bak, biz evde yokken sık sık çıkıp dışarıda falan gezmiyorsun değil mi? He?
Hayır.
He, ona göre ha. Bakkala falan gitmiyorsun değil mi ikide birde? Günde bir sefer ha, iki sefer yok.
Tamam.
Ona göre ayağını denk al.
Tamam. Ben çayını tazeleyeyim babacığım.
Ha. Tamam bırak, ben koyarım onu. Hadi sen doğru eve. Anneme yardım et. Bak giderken sağa sola bakmak yok. Tamam mı?
Tamam.
Doğru eve. Hadi bakayım. Hı.
Sakın bakma.
Baba.
Ha babam.
Bu kız iyice serpildi büyüdü. Ne yapacağız? Bunun evlenme zamanı geldi.
Ver geçsin.
Törelerimiz gereği biliyorsun. Memleketten bir akrabamıza vermemiz lazım.
Kertecek misin?
Heh.
Kert oğlum kert.
Yok yarın öbür gün sağa sola bakar. Biri peşine takılır. Katil olurum baba.
Olursun oğlum. Çek vur.
Heh.
Sevaptır.
Samet garip bir adamdı. İşte bizim böyle çapkınlık olaylarımız olurdu, çok affedersiniz.
Çok iyi break dans yapardı ve göbeğindeki piercingden tanırım ben Samet'i.
Fazla parasını yemedim ama bilmiyorum işte ya, bu kadar.
Et yemezdi.
Gözüne bir tane gözlük takardı. Alman turistlerin göğüslerine bakardı.
Selamünaleyküm.
Oo, aleykümselam.
Aleykümselam.
Geç buyur otur.
Otur oğlum otur.
Ne haber baba?
İyidir hoşdur.
Çay içer misin?
Ha?
Çay içer misin?
İçerim ver.
İç oğlum iç.
Nasıl gidiyor Samet?
<laughs> İyi valla. Biz de bizim kızdan bahsediyorduk. Artık evlenme çağı geldi. Biliyorum biz törelerimize düşkün insanız.
Gerçekten de taş gibi kız oldu valla.
Ha, değil mi?
Değil mi baba?
He.
Hadi ben bacı gözüyle bakarım. Ama ya başkaları? Takma bunu kafana be oğlum. Boş ver, geçer gider.
Yok canım, neyi takacağım? Yani kızımız namus timsali yani. <laughs>
Baba kusuruma bakma. Senin yanında bunları söylemek istemezdim. Ama kızı parkta oğlanlarla gezerken gördüm.
Ne diyor oğlum?
Ya yok canım yok, şaka yapıyor ya. Saçma.
Allah belamı versin doğru lan.
Yok canım, yok yok.
Hatta kimle gördüğümü de söyleyeyim. Bakkal Ziya'nın oğluyla gördüm.
Bakkal.
Oğlum ne diyor bu?
Yok, yok canım.
Çok da samimiydiler ha.
Allah Allah. Bizim kızımız öyle şey yapmaz baba.
Yapmaz.
Törelerine düşkün o.
He, düşkündür.
Vallahi bilmem. Belki de ben yanlış gördüm. Ama takma kafana bir oğlum. Hayat güzel ya.
Oğlum sen bunu kontrol altında tut. Pek şaka gelmiyor bana. Töre desin ya töre ha. Dikkat et.
Baba.
Neyse hadi kalın sağlıcakla. Hadi görüşürüz. Ben yine bir şey görürsem söylerim.
Güle güle. Yok be baba. İnanma. Kardeşim öyle şey yapmaz. Yapmaz da. Yapmaz ama ya.
Aile olarak pislik insanlardır bunlar.
Sürekli ilgi odağı olmak isterdi. Ben bir numara olayım, ilgi bende olsun. Bütün affedersin karalar bana yaz. Bunları da kesmeyin ha.
Samet'in çok kötü bir insan olduğunu düşünmüyorum. Uçkuruna biraz düşkündü, çok affedersiniz.
Sünnetimdeki kirveliğimi o yaptı. İlk cinsel deneyimimi onun sayesinde yaşadım.
İnsanı gerçekten insanlığından utandıran bir insandı. Türkiye Cumhuriyeti'nin bugüne kadar görüp görebileceği, gelmiş geçmiş en büyük...
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Demin eve doğru giderken Şengül apartmanına bir uğrayayım dedim. Dibinde kapıcı arkadaşım var biliyorsun.
Ha.
Ona uğramamla apartman boşluğunda senin kızla bakkalın oğlunu gördüm. Parkta oturmuyorlar. Apartmanın boşluğunda ne yapıyorlar bilmem. İngiliz anahtarıyla kovaladım. Ağlan kaçtı kız. Hadi eyvallah.
Ben bu kızı takibe alıyorum. Gerçi bu da baykuş gibi ama buna da inanılmaz.
Kızdan sonra bunu da götür.
Tamam.
Arkadaşı İsmet'in ispiyonlarıyla gaza gelen Samet olayları bir de kendi gözleriyle görmek istedi ve marangozhanesinden çıkıp apartman boşluğuna doğru ilerledi. Bakalım neler gördü.
Çok seviyorum seni. Deli gibi seviyorum. Kesin evleneceğim. Deli aşık oldum. Manyaklar gibi seviyorum. Bizi kimse ayıramaz. Abim bile ayıramaz. Çok seviyorum. Çok. Çok güzelsin. Eyvah!
Lan!
Bırak, kaçacağım.
Gel buraya lan! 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 Ne arıyorsun sen burada? Ha? Yürü lan! Namusumu iki paralık ettin. Ulan törelerimizi bilmiyor musun lan? Ha? Yürü lan!
Samet'in gözü artık iyice dönmüştü.
Yürü lan! Yürü! Yürü! Ha? Ulan o çocukla ne yapıyorsun lan sen? Ha? Ne yapıyorsun o çocukla?
Abi eğleneceğiz abi.
Nasıl evleneceksin lan? Ulan törelerimizi bilmiyor musun sen bizim? Ulan namusumuza nasıl leke sürdün lan? He? Nasıl leke sürdün lan? Bana bak, senin kafanı koparırım. Hemen arıyorsun onu, çağırıyorsun buraya.
Tamam abi.
Hemen arıyorsun. Evleneceksiniz ha? Ara.
Alo.
He.
Alo Hasan. Hasan hemen gelir misin lütfen? Lütfen.
Çabuk gelsin, çabuk çabuk çabuk.
Çabuk gel lütfen. Tam buradayım, tamam bekliyorum.
Ve birlikte beklemeye başladılar. Bu sırada Samet'in aklından hain planlar geçiyor.
Ha. Gel.
Geldi bak.
Merhabalar Samet Bey. Hasan ben. Ben de sizinle tanışmak istiyordum. İyi bir fırsat oldu.
Ha. Gel bakalım.
Şöyle geçeyim.
Hoş geldin.
Merhabalar.
Merhaba.
Biz de kardeşinizle uzun süredir seviyeli bir birliktelik yaşıyoruz. Birbirimizi çok seviyoruz.
Ya.
Evlenmeyi düşünüyoruz zaten.
He.
Size de annemlere söyleyecektim, gelecekti isteyeceklerdi.
He. Peki kardeşim sana bizim törelerimizden bahsetmedi mi?
Biz törelerden, her şeyden zaten haberdarız. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Zaten bir şey de yapmadık. Biz birlikte de olduk. Yanlış anlamayın. Sadece cinsel açıdan birlikte olduk. Yani yanlış anlamayın.
Birlikte mi?
Evleneceğim kadınla birlikte olurum ben sadece.
Siz birlikte oldunuz öyle mi?
Söylemedim mi hayatım? Ay yanlış bir şey söyledim galiba.
Siz birlikte oldunuz öyle mi? Siz bittiniz ulan!
Bağırmayın. Bağırmayın. Hayır.
Ulan nasıl olursun lan?
Hayır. Al.
Al!
Al.
Al lan! Al! Geberin lan! Geber! Geberin ulan! Geberin! Geberin! Ulan beni kardeş katili yaptın be. Neden? Töre! Törelerimiz için! Töre!
Geceleri ruj sürüp Şişli'de dolaşırdı. Ama para karşılığı yapmadığını iddia edirdi.
Ortam yıkılıyordu onun gittiği yerler.
Vallahi Allah cezasını verdi. Vermeseydi ben kesecektim cezasını. Onu bulduğum yerde.
Bütün mahallede para topladık Samet'in ameliyatı için. Son anda vazgeçti, olmam dedi.
Kan kokusunu alan ispiyoncu İsmet yine gecikmemişti. Elinde İngiliz anahtarıyla birlikte marangozhaneye daldı.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Neden ağlıyorsun? Ne oldu Samet sana?
Öldürdüm.
Niye böyle bir şey yaptın be oğlum?
Sen anlattın ya bana kardeşin geziyor falan diye.
Ben sana keseri vur öldür mü dedim. Samet, beni de zan altında bırakıyorsun. İki tane seven genci vurup öldürüyorsun. Sen dedin ya İsmet, sen dedin ya İsmet.
Törelerimize karşı geldi.
Bırak töreyi be oğlum. Yapma be oğlum. Hayat böyle bir şey değil. Biraz kendini toparla. Kim verecek bu iki gencin hesabını? Vallahi billahi bak iki gözüm önüme aksın. Allah belamı versin. Cayır cayır yanarsın ha. Bunun hesabını ödeyemezsin. Kendini birazcık topla be oğlum.
Topluyum değil mi?
Topla tabi. Bak Mehmet'in oğluna. Şimdi hapiste. Bu töre ayağına. Boş versene ya. Neyse panik olma. Ben polise haber veririm.
Tamam ver.
Hadi selametle kal.
Hadi sağ olasın.
İyisin buraları ha.
Tamam tamam hadi.
Hayır, hayır, hayır.
Samet hapiste. Hasibe öldü. Hasan öldü. Selahattin obez oldu. İsmet çok mutlu.
Kesit Ötesi'nden bu haftalık da bu kadar. Haftaya yine gerçeklerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, mutlu kalın.